Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru maya ile köy ekmeği nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir önceki tarifimde yaş maya ile ekmek yapmıştım. Avrupa'da yaşayanlar yaş maya bulamadıklarını söylediler. Kuru maya ile ekmek tarifi istediler. Ben de kuru maya ile köy ekmeği yapıp Avrupa'da yaşayan takipçilerimle tarifini paylaşmak istedim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 1 kilo un, 800 mililitre su, 25 gram instant maya yani kuru maya. Kuru maya kullanmak istemeyenler küçük paketlerde bulunan 42 gramlık yaş mayadan da kullanabilirler. Bu tarif için yaş maya da kullanabilirsiniz. 40 gram toz şeker, 20 gram tuz. Malzemelerin ev ölçülerini açıklamalar bölümünde de belirteceğim. Toz şeker, tuz ve mayayı suyun üzerine ekleyip çırpma teli ile karıştıracağım. Bu arada sol alt köşede görmüş olduğunuz Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz sevinirim. Evet, su, toz şeker, tuz ve mayayı önceden tartmış olduğum unun üzerine ilave ettim ve çırpma teli ile karıştıracağım. Bu arada ben sürekli olarak 200 mililitre ölçüsü olan su bardaklarından kullanıyorum. Bütün tariflerimdeki su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Hamuru bu şekilde güzelce yoğuruyorum. Evet, hamurun dokusunu da görüyorsunuz. Biraz fazla yumuşak oldu. Onun için üzerine biraz daha un ilave edip tekrardan unu hamura yedireceğim. Un kalitesine ve markasına göre hamurların yumuşaklığı değişebiliyor arkadaşlar. Evet, sonradan eklemiş olduğum unu da hamura yedirdim. Bakın kıvamı yine yumuşak. Zaten olması gereken de bu. Yapışkan bir dokusu olması gerekmektedir ekmek hamurunun. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini hiç kullanılmamış temiz bir el beziyle kapatıp 1 saat dinlendirdim. Ve hamur mayaya geldi. Mayaya geldikten sonra direkt olarak tezgahınızı bolca unlayıp hamurunuzu tezgahınıza dökebilirsiniz. Tabii ki tezgahta önceden temizlenmiş, güzelce dezenfekte edilmiş bir tezgah olmalıdır.
Evet, hamuru tezgaha aldıktan sonra kenarlarından bu şekilde katlıyoruz. Hamurun kıvamı çok yumuşak ve ele yapışan cinsten olduğu için bu şekilde katlayarak hamuru toparlamakta zorlanıyorsanız eğer, hamuru eşit parçalara bölerek hafif yuvarlayıp bezeler haline getirip direkt olarak pişirme kağıtlı fırın tepsinize alabilirsiniz. Evet, ben de bu hamuru toparlamakta bir hayli zorlanıyorum gördüğünüz gibi. Evet, şimdi hamuru pişirme kağıtlı tepsiye alacağım. Tepsinin içerisine de yine az miktarda un serpeledim ve hamuru tekrar toparlıyorum. Bakın böyle de aynı süzme torbasının içinde yoğurt var gibi oldu sanki. <laughs> Bir şey süzermiş gibi oldu. Yani o derece yumuşak hamur. Sonra uyarmadı demeyin arkadaşlar. Ve sonunda hamuru tepsiye aldım. Şimdi hamurun üzerine hafif yine un serpeleyip unu hamurun her yerine güzelce yayıyorum. Evet, ekmeğimi bu şekilde 15-20 dakika kadar dinlendireceğim. Tepsi mayasını almış olacak. Biraz daha kabarmış olacak. Hemen ardından bir maket bıçağı ile gelişigüzel birkaç bıçak çekeceğim. Evet, üstüne istediğiniz gibi bıçak çekebilirsiniz. İsterseniz çarpı şeklinde, isterseniz artı şeklinde. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, ekmek buharlı pişeceği için fırını çalıştırdığımızda bir kabın içine su doldurup fırına koyuyoruz arkadaşlar. Ve fırının derecesini 200 dereceye ayarlıyoruz. Fırının derecesi 100 dereceye geldiğinde ekmeğimizi fırına veriyoruz. Ve 200 dereceye gelene kadar ekmeğimiz 30-35 dakika boyunca fırında fansız alt üst ayar olmak üzere pişiyor. Evet, ekmeğim fırından çıktı. Bakın ne kadar güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Daha net görüntü olması açısından pişirme tepsisindeki kağıdı aldım. Ve şu an ekmek hala çok sıcak. Fırından yeni çıktı zaten. Bakın altı ve üstü aynı ayarda pişmiş durumda. Tam bir Trabzon ekmeği kıvamı şu an dışı arkadaşlar. Dışı sert, içi yumuşacık bir ekmektir. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Şimdi kesip iç dokusunu da sizlere göstereceğim. Ve hala çok sıcak olmasına rağmen bakın iç dokusunu da görüyorsunuz. Yumuşacık. Soğuyunca çok daha güzel olacak. Evet, kuru maya ile ekmek tarifimi de sizlerle paylaşmış bulundum. Tarifini istediğiniz farklı ürünleri yorum yaparak belirtebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.